Şimdi insani yardım bakımından da Türkiye Suriye'deki savaş mağdurlarına kucak açmış durumda. Sayı da çok fazla olduğu için Türkiye çapında birçok illerde Suriyelileri görmek mümkün. Bu esnada uluslararası koruma altındaki bu insanların bulundukları ülkelerde ülkelerin mevzuatına göre çalışmaları da mümkün. Şu andaki bizim vergi mevzuatımıza göre bu insanları çalıştırmak isteyen iş sahipleri, ki buna fındık toplatmak isteyenler de dahil, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın internet sitesinden başvuracaklar. Kaç kişiyi çalıştıracaklar, isimleri neler? Oradan izin alacaklar, müsaade. Yani bu şahısların, çalışacak işçilerin bu işleri yapması zor olacağı için veya bilmeleri mümkün olamayacağından dil sorunu da yaşarlar muhakkak. Çalıştıracak insanların bu formaliteyi ve izni yerine getirmelerinde sayısız fayda var. Çünkü şikayet durumunda ceza yazma gibi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirler. Biz de komisyon olarak bunu da değerlendiriyoruz. Acaba mevzuatta bu insanların çalışmasına dönük bir kolaylık var mı? Arkadaşlarımız araştırıyor inşallah. Mevsimlik işçilerin geldiği yerler valiliğimizce 4 ayrı sahada tespit edilmiş ve buraya su, elektrik ve oradaki insanlarımızın tuvalet ve banyo ihtiyaçlarını karşılayacak yapılar oluşturulmuş. Ki bir takım Sosyal Yardımlaşma Vakfı da devreye girerek ihtiyaçları valilikçe gideriliyor.
Zaman zaman üreticilerimiz Suriyeli işçi konusunda odamıza gelip başvuruyorlar. Şu anda valilikte toplanacak komisyon var. Bu komisyonun neticesinden toplantısından sonra bu konuda üreticilerimize bilgi vereceğiz. O toplantıda ne çıkar, nasıl olur, nasıl çalıştırılacak, bunları tartıştıktan sonra, karara bağladıktan sonra valimizin başkanlığında ondan sonra üreticilerimize, çiftçilerimize bilgi vereceğiz. Suriyeli işçiler fındık ürününden anlamaz. Anlamadığı gibi de bu Suriyeli işçileri de talep edip bahçesine götürüp işçi olarak çalıştıran üreticilerimiz de bugün yarın bu işçilerle aralarında problem yaşarlar. Çünkü fındığı bilmiyorlar. Fındığı bilmedikleri gibi sıkıntılar oluşur. Fiyatını da etkiler. Doğudan gelen amelenin, işçinin fiyatını da etkiler. Bu sefer rekabet ortamı doğmuş olacak. Bu sefer de en azından çiftçilerimiz bu konuda karlı çıkar. Ama bir de tabir var, ucuz etin yahnisi de yenmez. Çünkü fındığı bilen işçilere fındığı toplatırlarsa bu hem verimli olur, hem daha iyi olur, hem de problem yaşamazlar.
Yaklaşık olarak tam elimizde veri olmamasına rağmen 10 bin civarında bölgemize dışarıdan gelen fındık işçiler var. Bunlar işte Gürcüler, doğudan, Güneydoğu'dan gelen işçilerimiz. Bu ara buna işte Suriye'den gelecek işçiler ve yöremizde yaşayan Suriyeliler eklendi. Yaklaşık 10 bin civarında bir işçi potansiyeli bölgemizde var.
Biraz daha hızlı içeride. Çok dövdü bizi. Allah rahmet eylesin. Ölmüştür ha. Ölmüştür. Allah rahmet eylesin.
Çek çek çek.